Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, lise hazırlık sınıfı öğrencisiyim. İngilizce hazırlık okuyorum. Bu yüzden haftada 20 saat İngilizce görüyorum. İngilizcenin dışında da dersler görüyorum. Bazı kişiler hani şey diye düşünebilir. Hazırlık sınıfını hatta düşünüyor olabilir. Hazırlıkta sadece okuduğumuz, yani gördüğümüz İngilizce hazırlık diye geçiyorsa sadece İngilizce görmüyoruz. İngilizce dışında diğer dersleri de görüyoruz. Ama o derslerde de İngilizce konuşuluyor. Yine her zaman İngilizce konuşulan bir ortamda oluyoruz ama tek gördüğümüz ders İngilizce değil. Bu yüzden bir sürü dersten, bilgisayardan da, matematikten de, fenden de sürekli ödev alıyoruz. Zaten 20 saat İngilizceden anlamışsınızdır. En çok ödevler İngilizceden oluyor. Bugün de hafta sonu. Bayağı bir ödevlerim de birikti <laughs> benim. Yazılı haftam vardı aynı zamanda. Geçen hafta, daha doğrusu geçtiğimiz hafta. Şu an bugün cumartesi. Geçtiğimiz hafta yazılı haftamdı. Ödevler de biraz kaldı. Bugün ödevlerimi yapacağım. İsterseniz siz de bu videoda benimle birlikte ders çalışabilirsiniz. Ya da sadece arkanıza yaslanıp izleyebilirsiniz. O zaman ben tam olarak bilmiyorum ödevlerimi. Şimdi ödevlerime bakacağım. Hatta birlikte bakalım. Tabletimden bakacağız. Okulumuz çünkü online bir platform kullanıyor ödevler için. Allah sizi getiremiyorum bir dakika. Getireceğim şimdi. Yapacağım, başaracağım. Sizi almak o kadar zordu ki yani o kadar <laughs> yapamadım ki, beceremedim ki. Bir şeyler yapacağım şimdi. Ya ödev yaparken falan çekmek çok kolay olacak. Ama şu an bir türlü tablete bakarken ki açıyı yapamadım <laughs> yani. Neyse şimdi göstermeye çalışacağım size. Evet. Bir şekilde olacak. Bakalım ne ödevim varmış. O kadar karışık ki Google Classroom'da. Tamam. Aa, çok az ödevim varmış ama benim notlarıma yazdığım, buraya yazılmayanlar da var. Hani Classroom'u bazen atmıyorlar. Sadece hani öylesine söylüyorlar derste. Ama hiçbir şekilde bir yerde paylaşmıyorlar. Onlara da bakacağız. Onu da bir deftere not alıyorum. O deftere de bakacağız. O deftere hatta bunları ekleyeceğim. Hatta o defteri alayım.
Evet, yazım ne kadar mükemmel olmasa da, böyle acayip güzel olmasa da genel olarak ödevlerimi gördünüz bence. İlk ödevim, yani ilk ödevim değil, en çok öncelik verdiğim İngilizce tabii ki. O yüzden İngilizce ödevleriyle başlayacağım. Başlayalım.
Evet. Evet. İngilizce ödevleri bitti. Zaten bu hafta çok vermediler. Aslında ben videonun başında falan dedim çok verdiler falan. Vermemişler. Ben daha fazla diye hatırlıyordum. Ya da yazılılara çalışırken ben yapmışım yani. <laughs> Mutluyum şu an. Bu kadar az ödev olduğunu bilmiyordum. Şimdi biraz ara vereceğim. Bir şeyler izleyeceğim tabletten. Bir şeyler yiyeceğim. Öyle. Sonra matematik ödevine devam edeceğim. İspanyolca videosunu galiba yarın yapacağım. Ondan emin değilim. Matematik ödevini de biraz yapmıştım ben. Biraz başlamıştım ama birkaç tane zor soruyu bırakmıştım. Şimdi biraz dinleneyim. Sonra matematik ödevine geçeceğim. Evet. Fikrimi değiştirdim. Bir şeyler yiyeceğim. Yine yiyeceğim de dinleneceğim. Ama bir şeyler okumaya karar verdim. Tabii bunları da çekiyorum. Çünkü ders çalışma rutini sadece ders olmuyor. Arada bir şeyler de <laughs> yani dinlenip sonradan geçiyorum. 5 saat boyunca ders çalışmak Ancak LGS'dekiler belki yapabilir. Şimdi LGS öğrencileri yapabilir. Ben LGS'deyken yapıyordum. Ama hazırlıktayken o kadar aşırı böyle hep yapacağım, yapacağım, yapacağıma gerek yok. Böyle bir saat ders, yarım saat ara, bir saat ders, yarım saat ara şeklinde yapabiliyorum şu an. O düzeni oturttum. Bir sorun olmuyor. Dinlenebiliyorum yani arada. LGS öğrencileri de buradan hani bunları duyup dinleneyim ben demesinler. LGS öğrencileri biraz çalışsınlar. Kaynak videosu da gelecek bu arada. Çektim ben onu. Çoktan çektim. Sadece editi kaldı. Hani LGS kaynak önerileri videosu. O da gelecek. Manga okumaya karar verdim ben. Üstümdeki tişörtü gördünüz mü bilmiyorum ama şöyle. Ben tam bir Death Note fanıyım arkadaşlar. Evet, Death Note fanıyım ve Death Note okuyacağım. Yani baştan başlayacağım. Zaten bitirmiştim fan olduğum için ama baştan bir daha başlamaya karar verdim mangasına. Biraz şimdi yemek yiyeceğim, manga falan okuyacağım. Evet, mangayı da birazcık okudum. Ya zaten biliyorum ama dediğim gibi hani bir şeyi fan olunca, sevince hep yani insanın bir daha okuyorsun, bir daha okuyorsun, bir daha okuyorsu geliyor ve hiç asla Death Note'un tadı kaçmıyor. Yani bilmeyenlere öneririm. Mangasında, animesinde güzel, zevkli. Evet, şimdi gelelim matematik ödevine. Matematik ödevini ben bilgisayardan yapıyordum. Bilgisayardan devam edeceğim. O zaman devam edelim.
Evet, bugünlük ders çalışmam bitti. Gördüğünüz gibi bir tek İspanyolca çekeceğim video kaldı. Onun dışında matematik ve İngilizce ödevlerini bitirdim. Çok mutluyum. Yani bittiği için bugün artık dinlenebileceğim. Kafam rahat bir şekilde oturabileceğim. Çünkü ödev yapmayınca hep ödevler aklımda kalıyor ve rahat rahat oturamıyorum. Böyle içinde yapmadın, yapmadın, yapmalısın diye. Şimdi yaptım, çok mutluyum. Umarım siz de bütün ödevlerinizi hafta sonu bitirirsiniz ve rahat rahat dinlenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.